Dünyada hemen hemen her şehir için bir sembol vardır. Paris dediğimizde aklımıza ilk olarak Eyfel Kulesi'nin gelmesi gayet doğaldır. Londra dediğimizde ise aklımıza Big Ben Saat Kulesi gelir. Veya New York dediğimizde tabii ki de Özgürlük Heykeli. Ama Roma için durum biraz farklı. Roma dediğimizde futbol ile kıyısından köşesinden bile ilgilenen birinin aklına direkt olarak gelen sembol Francesco Totti'den başkası değildir. Roma'nın efsanesi Totti'den bahsediyoruz. Roma'nın gerçek sahibi. Tıpkı Remus ve Romulus kardeşler gibi. Tüm kariyerini Roma'ya adayan gerçek bir efsane. Aile her şeyden önce gelir diyen bir İtalyan. Milyonların sevgilisi, son bayrak adam. Ondan ne kadar bahsetsek az. Acılara yürüyüp korkmayanların kanalı Ofsayt Taktiği'nden herkese merhabalar. Bir Biyom Var serisinin yeni videosu Francesco Totti'nin hikayesiyle karşınızdayız. Emekliye ayrılmasına rağmen hala forması en çok satılan isim olan bu muhteşem adamın nasıl bir şehrin kahramanı olduğunu sizler için derledik. Videomuza geçmeden önce bir önceki Alex De Souza videosunda duyurduğumuz Alex De Souza biyografi kitap çekilişine katılmak için sağ üstte çıkan kartlardan veya açıklamada bulunan linkten katılabilirsiniz. Bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse beğenebilir, diğer videolarımızı takip etmek isterseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. bin dokuz yüz yetmiş altı Eylül'ünün yirmi yedisinde Roma şehrinde bir çocuk dünyaya geldi. Bundan yirmi beş sene sonra bu şehrin yüzde ellisinden fazlasının kahramanı olacağından o günlerde kimsenin haberi yoktu. Ailesi yoksullukla mücadele ediyordu ama onun gözü futboldan başka bir şey görmüyordu. Çocukluğunda idolü Giuseppe Giannini'den dolayı mahallede arkadaşlarıyla futbol oynarken arkadaşlarına adının Giuseppe olduğunu söylüyordu. Futbolu o kadar çok seviyordu ki dersleri dahil olmak üzere hiçbir şeyle ilgilenmiyordu. sekiz yaşındayken abisi Riccardo ile birlikte Fortitudo'da futbola başladı. Çocuk yaşlarında bile ileride büyük bir futbolcu olacağı belli olan Totti için Milan ve bazı Serie A takımları bu mütevazi kulübün kapısını çalmıştı. Totti'nin annesi oğlunun bu küçük yaşlarda yanından ayrılmasını istemediği için bu transferler gerçekleşmemişti. Ama Totti'nin büyük bir takıma gideceği su götürmez bir gerçekti. Durum böyle olunca Totti ailesi şehrin iki büyük takımı olan Roma ve Lazio arasında seçim yapacaklardı. Seçimleri tabii ki de taraftarı oldukları Roma oldu. O gün itibariyle bambaşka bir aşk hikayesi başladı. Günümüzdeki aşklardan farklı olarak bu aşkta vefa da vardı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında altyapısına transfer olduğu Roma'da ilk maçına bin dokuz yüz doksan üç yılında çıktı Totti. Formayı giydiği ilk andan itibaren taraftarlar ondaki karizmayı ve liderlik vasıflarını görmüştü.
Sezonun açılış maçında golünü atan Totti, sonralarında gösterdiği performans ile hem İtalya hem de dünya futbolunda kendine yer edinmeye başlamıştı. Totti ilk resmi golünü Foggia ağlarına gönderdi. İlk golün kutlamasını o yaşlardaki bir futbolcu genel olarak gece kulüplerinde yapar. Ama Totti tüm başarısını borçlu olduğu ailesini alıp dondurmacıya götürüyor. Hesaplar Totti'den. Annesi ona olan desteğini hiç kesmemiş. Ders çalışırken başında beklermiş. Okula götürüp okuldan alırmış. Bildiğiniz yaşam koçu gibi davranırmış. Zaten karakterinin genç yaşında bu kadar gelişmiş olmasının sebeplerinden biri budur bence. Genç yaşlarında okul ve futbolu bir arada götürememiş ve okulu bırakmıştı. Aklında sadece futbol ve Roma vardı. Oynadığı zamanlarda kanının son damlasına kadar savaşıyor, oynamadığı zaman ise çocukluğundaki gibi maçları tribünden izliyordu. Tribündeyken oldukça ateşli olan Totti diğer taraftarlardan farksızdı. Performansı yükselişe geçtikten sonra birçok kulübün dikkatini çeken Totti'nin aklına hiçbir zaman ayrılma fikri gelmedi. Onun hayali Roma formasıyla şampiyonluk yaşamaktı. Bu metin için araştırma yaparken öğrendiğim ilginç bir olayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Roma'da kaptanı takım belirlermiş. Bildiğiniz sınıf başkanı seçer gibi kaptan seçilirmiş. Adaylar kendi vaatlerini söyler, sonra da oylama yapılırmış. O zamanlar kaptanlığa en yakın aday Aldair'miş. Hatta seçilmiş bile. Ama Totti'nin liderlik vasıfları o kadar fazlaymış ki Aldair kaptanlık oylamasından Totti lehine çekildiğini söylemiş. Birinci isim çıkmamasına rağmen yirmi üç yaşında körpe bir futbolcunun kaptan olması zerre huzursuzluk çıkartmamış Roma kulübünde. iki bin yazında Totti milli takımıyla birlikte ilk turnuvasına katıldı. Ülkemizle aynı grupta yer alan İtalya'nın oynadığı altı maçın beşinde sahadaydı. Sadece gruplarda çıkmayı garantiledikten sonra oynadıkları İsveç maçında sahada değildi. Yarı finalde oynanan Hollanda maçı penaltılara gitmişti. Ülkesinin üçüncü penaltısını kullanmak için topun başına geçen Totti, attığı Panenka penaltısıyla uzunca bir süre gündemde kalmıştı. Finalde son dünya şampiyonu Fransa ile karşılaşan Totti ve arkadaşları elli beşte atılan golle bir sıfır öndeydi. Totti milli takımıyla katıldığı ilk turnuvadan kupayla mı dönecek derken doksan artı dörtte Wiltord golü atıp maçı uzatmalara götürdü. yüz üçüncü dakikada Trezeguet topu ağlara gönderdi ve o zamanlar uygulanan altın gol uygulamasından dolayı maç bitti ve kupa Fransa'nın oldu. Totti belki final maçını kaybetmişti ama final maçında maçın adamı seçilmeyi başarmıştı. iki bin iki bin bir sezonu Totti'nin hayallerini gerçekleştirdiği sezon oldu. Zago, Aldair, Samuel, Cafu, Emerson, Nakata, Batistuta, Del Vecchio ve Totti Roma, Fabio Capello önderliğinde Juventus'un iki puan önünde yetmiş beş puanla sezonu şampiyon tamamlıyordu. Totti hayalini kurduğu şampiyonluğa sonunda kavuşmuştu. Şampiyonlukta en büyük pay onun ve Gabriel Batistuta'nındı. Şampiyon olan her kulüpte olduğu gibi beklentiler büyüktü Roma kulübünden de. Ama beklentiler karşılanamadı.
Roma ve Totti o sene beklentileri karşılayamamıştı ama iki bin iki yazında bizim harikalar yarattığımız Güney Kore ve Japonya'nın ortaklaşa düzenlediği Dünya Kupası vardı. Gökmavililerin hocası Trapattoni aday kadroda yer vermişti Totti'ye. Dünya Kupası'nda bir türlü kendisinden beklenen performansı ortaya koyamayan Totti, ülkesinin elendiği ikinci tur maçında bir de kırmızı kart görerek basının gözünde elenmenin sorumlusu olmuştu. Basın oldukça sert eleştirmeye devam etmişti. Eleştirilerden dolayı zor günler geçiren Totti, iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda rakibine tükürmüş ve beş maç ceza almıştı. iki bin ikide olduğu gibi yine İtalya'nın turnuva başarısızlığının sorumlusu ilan edilmişti. Son iki turnuvada günah keçisi ilan edilen Totti, iki bin altı Dünya Kupası'nda kendisini ülkesine affettirmek istiyordu ama iki bin altı Şubat'ında çok büyük bir talihsizlik yaşadı ve ayağı kırıldı. Basın, bütün ülke ve şanssızlık onun üstüne gelse de arkasında duran birileri, bir şehir, bir başkent vardı. iki bin altı yazında polisin şans eseri denk geldiği bir şike skandalı patlak vermişti. Juventus, Milan, Fiorentina ve Lazio gibi büyük kulüpler en az kendileri kadar büyük cezalara çarptırılmıştı. Zaten bir süredir ülke futbolu kötü durumdaydı. İtalya futbolunun üstündeki kara bulutları tek bir şey dağıtabilirdi. iki bin altı Dünya Kupası'ndan gelebilecek bir zafer. iki bin altı Dünya Kupası son yılların en vasat turnuvalarından biriydi ama İtalyanların başka çaresi yoktu. Buradan zaferle dönmek zorundaydılar. Totti turnuvadan birkaç ay önce çok büyük bir sakatlık yaşamıştı ama bu turnuvada olmalıydı. Ayağı kırıldıktan dört ay sonra bacağına takılan platinle sahalara döndü. Ülkesi için bu sefer daha fazla şeyler yapmalıydı. Her kahraman gibi güçlü olmalıydı. Totti ve arkadaşları Gana, Amerika Birleşik Devletleri ve Çek Cumhuriyeti'nin bulunduğu grubu iki galibiyet ve bir beraberlikle lider tamamladı. Totti geri dönüşünün sinyallerini grup maçlarında vermeye başlamıştı. O sezon Roma formasıyla on yedi gol atmayı başaran Totti bu formunu milli takımda da sürdürüyordu. İkinci turda oynanan Avustralya maçının duraklama dakikalarında kazanılan penaltıda topun başına geçen Totti topu ağlara göndererek ülkesini çeyrek finale taşıdı. Çeyrek finalde ise Ukrayna karşısında Zambrotta ve Luca Toni'nin attığı gollerin pasını veren Totti harika performansını sürdürüyordu. İtalya yarı finalde ise ev sahibi Almanları saf dışı bırakıp adını finale yazdırdı. Totti ve arkadaşları İtalya üzerindeki kara bulutları dağıtmaya başlamıştı. Geriye tek bir maç kalmıştı. Tüm ülkeye olanları unutturmak için tek bir maç. iki bin altı Dünya Kupası'nın finali Euro iki bin finalinin rövanşı niteliğindeydi. Materazzi ve Zidane'ın karşılıklı golleriyle bir bir biten maçın uzatma dakikalarında da eşitlik bozulmayınca maç penaltılara uzadı. Totti altmış birde oyundan alınmıştı ama saha kenarından da arkadaşlarına destek vermeye devam ediyordu. Seri penaltı vuruşlarında ise ilahi adalet tecelli etti. iki binde altın golü atıp ülkesine kupayı kazandıran Trezeguet bu sefer penaltıyı gole çeviremeyince kupayı İtalya'ya hediye ediyordu. Turnuva boyunca İtalyanların on numarası on numara bir performans sergiledi ve kupa yolculuğunda muazzam bir katkı verdi.
Totti turnuva sonrası onu yıllardır sert bir dille eleştirenlere sordu. Ben Totti'yim, ya siz? Turnuva sonrası ona gelen teklifler arttı. Şüphesiz turnuva olmasaydı bile büyük takımların teklifleri yine olacaktı. Avrupa'nın büyük takımlarından gelen tekliflere rağmen hiçbirini değerlendirmeye bile almadı ve hepsini elinin tersiyle itti. Yaşı ilerledikçe karizması ve liderliği iyice artmıştı Totti'nin. otuz yaşında Serie A'da gol kralı olmayı başardı Francesco. Kariyerinin en iyi dönemlerini geçiriyordu. Hem saha içi hem de saha dışı karizması onu izleyenleri büyülüyordu. Karizması onu İtalyanların en ünlü giyim markası Armani'nin en özel mankenlerinden yaptı. Totti hem futboldan hem de sponsorlardan kazandığı paranın yarısını Yoksullar Vakfı'na bağışlıyordu. Totti'nin yardımları bunlarla sınırlı kalmadı. Roma Olimpiyat Stadı'ndaki locasını her maçta yoksullara tahsis etti. Oynamadığı zamanlarda ise maçı locada değil taraftarların arasında tribünde izlerdi. Totti iki bin beş yılında hayatını Ilaria Blesi ile birleştirdi. Binlerce Romalı'nın katıldığı düğünle evlenen Totti, katılan herkese tek tek davetiye göndermişti. Düğünün yayın haklarını da bir İtalyan kanalına satıp oradan gelen parayı da yardım kuruluşlarına dağıtmalarını söyledi. Totti Roma formasıyla yedi yüz seksen beş maça çıktı ve üç yüz yedi gol attı. iki bin altı iki bin yedi yılında attığı yirmi altı golle gol kralı oldu ve Avrupa Altın Ayakkabı ödülünü kazandı. iki bin, iki bin bir, iki bin üç, iki bin dört ve iki bin yedi yıllarında beş kez yılın İtalyan futbolcusu seçildi. iki bin on yılında dünyanın en prestijli ödüllerinden olan Altın Ayak ödülünü kazandı. Attığı iki yüz elli lig golüyle Serie A tarihinin en golcü ikinci futbolcusu oldu. Serie A'da bir takımla en çok gol atan futbolcu olma unvanı hala Totti'de. Francesco Totti Roma kulübünde altyapı dahil yirmi sekiz sene geçirdi. Üstelik son maçında bile üst düzey performansından hiçbir şey kaybetmeden. Bu büyük ve vefalı aşkın öyküsü modern zamanların sadakatsizliğine direnen bir aşkın öyküsüydü. Yaşı ilerledikçe Katar ve Amerika Birleşik Devletleri'nden yüksek bedelli teklifler geldi. Ama Totti bunların hiçbirini kabul etmedi. Para aşkın önüne geçemedi. yirmi sekiz Mayıs iki bin on yedi'de Roma Olimpiyat Stadı'nda Genoa ile oynanan maçla kırk yaşında Roma formasına veda etti. Jübile maçında tribünleri selamladığında hem o ağlıyordu hem de Romalılar. Francesco Totti sonradan dahil olduğu son maçının ardından vedasını şu sözlerle yaptı. Omzumda sizlerle geçirdiğim bir yirmi beş yıl var. Kolay değil. Son günlerde eşimle oturduk ve ona bu tek formayla geçirdiğim yirmi beş yıla ait anılarımı anlattım. yirmi beş yıl daha oynayabilirdim. Benim favori oyuncağım toptu. Ancak hayatta büyüyorsunuz. Lanet olası zaman hızla geçmek istedi.
Kapımı çaldı ve şunu dedi. Formayı, skarpinlerini çıkart. Artık koşarken yüzümü yalayıp geçen rüzgarı ve kaleyi hedef alırkenki adrenalini hissedemeyeceğim. Kariyerimin anlatabileceğiniz bir masal olacağını düşünmek hoşuma gidiyor. Bu en kötü an. Şimdi gerçekten bitti. Ne kadar da hazır olmasam ve olamayacaksam da formayı son kez çıkarıyorum. Bu takımın kaptanlığını yapmak bir onurdu. Kalbim her zaman sizinle olacak. Şimdi ilk kez ben daha çocukken girdiğim soyunma odasına tekrar gideceğim ve oradan bir adam olarak tekrar çıkacağım. Size yirmi sekiz yılımı vermekten ötürü gururlu ve mutluyum. Sizi seviyorum. Francesco Totti şüphesiz ki çok önemli bir figür. yirmi beş yıl A takımında oynadığı Roma'da yaşadığı sayısız olay mevcut. Bunların birkaçından bahsetmeden videoyu sonlandırmak istemedim. iki bin on yılında Inter'le oynanan İtalya Kupası finalinde Balotelli'ye attığı tekmeden bahsetmek istiyorum. Roma soyunma odasına kırkta yediği golle bir sıfır mağlup gidiyor. İkinci yarıda oyuna Totti dahil oluyor ama dakika seksen sekiz olmasına rağmen istenen gol bir türlü gelmiyor. Totti agresif adam, damarına basılmasını kaldıramaz. Bir pozisyonda Balotelli'ye Allah ne verdiyse yapıştırıyor ve arkasına bile bakmadan soyunma odasına gidiyor. O dönemlerde Inter ve ezeli rakip Lazio taraftarları Johan Cruyff'un bir sözünü hatırlatıyor. İtalya'da fakir gençler için iki meslek vardır. Ya futbolcu olurlar ya kasap. Bu yüzden futbolcuların çoğu kasaptır. Günah keçisi yapıyorlar Totti'yi. Ama Romalılar oldukça keyifli. Biliyorlar ki tekmeye atan sahadaki Totti değil, tribündeki Totti. Tüm Roma taraftarları tribünlerin sahadaki yansıması olarak görüyorlardı Totti'yi. Biliyorlardı ki tribünde doksan dakika susmayan bir taraftar varsa doksan dakika durmayan topçuları da sahanın içindeydi. Onlar için Totti yoksa parti de yoktu. O yüzden ne dediler? No Totti, no party. Bu olaydan Luis Enrique ile yaşadığı tartışmaya geçelim. Luis Enrique Roma'yı çalıştırdığı dönemlerde aralarında soğuk rüzgarlar esiyor. Totti antrenmanlara bile mesaj içeren tişörtlerle geliyor. Hatta bir seferinde tişörtünde yeter yazıyor. O derece yani. Bu gerginlikte Slovan Bratislava ile Avrupa maçına çıkıyorlar. İlk maçı bir sıfır kaybetmişlerdi. O maçta da yetmiş ikide oyunu almıştı Totti. Neyse, rövanş maçında on bir başlayan Totti'yi yetmiş dörtte oyundan alıyor Enrique. Tüm stat'tan uğultular yükseliyor. Derken beş dakika sonra Bratislava golü geliyor ve Roma Avrupa'ya veda ediyor. Ertesi gün tüm basın hocaya yükleniyor. Sonrası malum zaten. Totti'yi Roma'dan koparmak o kadar kolay da değil. Daha önce de deneyenler olmuş. Totti'nin kendini ispat aşamasında olduğu dönemlerde Carlos Bianchi Totti'yi Sampdoria'ya göndermek istiyor. Totti o zamanlar için gitseydim bir daha dönmezdim diyor. Bianchi hoca işi o kadar ilerletiyor ki gidip başkana diyor ya o ya ben. Başkanın cevabını söylememe gerek yok sanırım. Yıl iki bin on altı. Real Madrid Bernabeu'da Roma'yı ağırlıyor. Dakika yine yetmiş dört, Totti oyuna dahil oluyor. Francesco oyuna girerken tüm stat bir dakika boyunca elleri patlayıncaya kadar alkışlıyor. Deplasman olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Entra con el diez, Francesco Totti.
Seconda sostituzione.
Bu olaydan sonra Florentino Perez'in sözleri daha çok anlam kazanıyor. Los Galacticos'u kurarken çok para harcadım. Totti'yi de almayı çok istedim ama servetlerin yetersiz kaldığı bir adamdı. Ve o her zaman Roma'ya ait olacak. Totti Roma aksanıyla konuştuğu için onunla çok dalga geçen oldu. Totti bunların hiçbirini önemsemedi. Hatta ona yapılan eleştirilerden bir fıkra kitabı bastırdı ve gelirini UNICEF'e bağışladı. Ezeli rakip Lazio ile oynadıkları bir maçtan sonra sizi yine alt ettim çocuklar yazılı bir tişört giymesi o dönemlerde uzunca bir süre gündemde kalmıştı. John Arne Riise gibi yıllarca Gerrard'ın kaptanlığı altında oynamış biri bile Totti için şu sözleri söylemiş. Gerrard saha dışında sessiz, saha içinde büyük bir liderdi. Ama Totti konuşmadığı anlarda bile büyük bir lider olduğunu bakışlarıyla hissettirebiliyor. Totti denildiğinde benim aklıma hep Buffon'a attığı aşırtma golü geliyor. Ondan bahsetmeden geçmek istemedim. Totti on numara giyiyordu ama klasik bir on numara gibi oynamıyordu. Bazen merkezde, bazen de sol forvet oynardı. Spalletti, Totti için ha Totti kale önünde ha bir kurt kümesinin önünde demişti. Roma'nın oynadığı dört altı sıfır taktiğinde sahada sürekli dolaşan ve arkasındakileri orta sahanın bile arkasına geçmekten sakınmayan bir cengaverdi. Bu şekilde hem Roma galibiyet rekoru kırdı hem de gelmiş geçmiş en büyük teknik direktör Sir Alex Ferguson'u da aynı taktiği Manchester'a getirdi. Bir gecede altı kızla dışarı çıktım, hepsini birbirleriyle aldattım ama Roma'yı asla aldatmadım diyebilecek kadar takımına aşık bir adamdı Totti. bin dokuz yüz doksan birde Inter ile oynanan UEFA Kupası finalinde top toplayıcıydı. Altyapıda oynuyordu ve sıklıkla A takım antrenmanlarına gönderiliyordu. Dönemin Roma'sının futbolcularından Rizzitelli o çok farklıydı diye anlatıyor. Altyapıdan futbolcular A takıma antrenmana geldiklerinde profesyonel futbolculara çalım atıp bacak arası yapmazlar. Francesco ise eğleniyordu, özgüveni çok yüksekti, yeteneklerinin farkındaydı, onu kimse korkutamıyordu. Oğlu da kendisi gibi Roma altyapısına gidiyor. U on dört maçında Madrid'de karşılaştığı Paris Saint-Germain kulübüne karşı oynanan mücadelede kalecinin sakatlandığını gören oğlu topu kaleye vurmak yerine dışarıya vuruyor. Bu olayı soran gazetecilere Totti'nin verdiği yanıt ise oldukça ilginç. Sanırım o benim oğlum değil. Eğer benim oğlum olsaydı öncelikle golü atar ve daha sonra kalecinin iyi olup olmadığını kontrol ederdi. Bu hikaye eğlenceli olsa da kitabında geçen bir örnek insanı derin düşüncelere sürükleyecek cinsten bir hapishane anısını konu ediyor. Totti hayır kuruluşlarına para toplamak için hapishane ziyaretlerinde bulunuyor. iki bin altı Dünya Kupası şampiyonu İtalya ülke genelinde kahramanlar gibi karşılanırken Totti Rebibbia hapishanesini ziyarette bulunacağını açıklıyor. Bu ziyaret hapishanedeki mahkumlar için inanılmaz bir deneyim. Bu ziyaret mahkumları çok sevindiriyor, bir kişi hariç. Çünkü onun bir derdi var. Totti'nin hapishaneye geleceği tarihten bir hafta önce tahliye olacak ve bu o durumdan hiç memnun değil. Mahkum bir dilekçe yazarak bu durumla ilgili sıkıntısını hapishane müdürüne iletiyor. Mahkumiyetinin bir hafta daha uzatılmasını istiyor, sırf Totti ile fotoğraf çektirmek için.
yüz yıl yaşayacak olsam bile belki de hiçbir zaman Totti ile bir fotoğraf çektirme şansım olmayacak. Futbol sevgisi böyle bir şey. Koşulsuz şartsız aidiyet hissedilen renklere gönül veren insanlar kendi takımının efsanesi için bir hafta daha hapishaneye mahkum olmayı göze alabiliyor. Bu durumu sadece tek bir kelime açıklayabilir. Sevgi. Roma'nın efsane kaptanı Francesco Totti futbolu bırakmadan önce futbola ve Roma'ya veda edeceğini hatırlatarak taraftarlara bir veda mektubu yazdı. Tribün derginin çevirisine göre Francesco Totti'nin veda mektubu şöyle. Bundan yirmi yedi yıl önce Roma'daki evimizin kapısı çaldı. Kapıyı annem Fiorella açtı. Kapının diğer tarafında bulunan kişiler benim futbol kariyerimi belirleyecekti. Annem kapıyı açtığında orada bulunan kişiler kendilerini futbol direktörü olarak tanıttı. Ancak Roma kulübünden değillerdi. Siyah kırmızı giyiyorlardı. A C Milan'dan gelmişlerdi ve onların takımı için oynamamı istiyorlardı. Ne pahasına olursa olsun. Annem havlu atmıştı. Onun kapıdaki beyefendilere ne söylediği hakkında bir tahmininiz var mı? Eğer Romalı bir çocuksanız yalnızca iki seçeneğiniz vardır. Kırmızı ya da mavi. Roma, Lazio. Lakin bizim ailemizde sadece tek bir seçenek vardı. Ne yazık ki büyük babamı tanıyamadım. Çünkü kendisi ben küçük bir çocukken vefat etmişti. Ama o giderken bana büyük bir hediye bıraktı. Ne kadar şanslıyım ki büyük babam Gianluca büyük bir Roma taraftarıydı. Ve bu sevda ondan babama, babamdan da ben ve erkek kardeşime miras kaldı. Roma'ya olan sevdamız varlığını sürdürdüğümüz bir olguydu. Ailemizin, kanımızın, ruhumuzun bir parçasıydı bu. Roma'da olmamıza rağmen takımımızın maçlarını televizyonda çok izlemiyorduk. Çünkü seksenlerde pek maç yayını yoktu. Ama ben yedi yaşındayken babam bir maça bilet almıştı ve sonunda kurtları Stadio Olimpico'da izleyebilecektim. Gözlerimi kapatıp o heyecanı yeniden hissedebilirim. Renkler, tezahüratlar, atılan sis bombaları, benim içimdeki bir şeyleri yakan Roma taraftarıyla aynı stadyumda bulunan neşeli bir çocuktum. Bu tecrübeyi nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Bellissimo. Söylenebilecek tek şey bu. Roma'nın bir parçası olan San Giovanni'de hiç kimsenin beni elimde ya da ayağımda futbol topu olmadan gördüğünü düşünmüyorum. Kaldırım taşında, sokaklarda, katedrallerin arasında, patikalarda her yerde top oynadık. Genç bir çocukken dahi futbola olan hissim sevgiden başka bir şeydi. Başarılı bir kariyere ulaşmak için gerekli olan tutkuya sahiptim. Futbol oynamaya kulüplerin genç takımlarında başladım. Odamdaki duvarda Roma kaptanı Giannini'nin poster ve gazete küpürleri asılıydı. O bir ikon, bir semboldü. Romalı bir çocuktu, tıpkı bizim gibi. Ben on üçümdeyken kapımız çaldı. A C Milan yetkilileri kendi kulüpleri için oynamamı istiyordu. Büyük bir İtalyan kulübü ile hedefime ulaşmak için bir şans. Peki ne yapmalıydım? Hoş, kararı ben vermeyecektim tabii ki de. Patron annemdi. Kendisi hala patron. O çocuklarına fazlasıyla bağlı bir anneydi. Her İtalyan annede olduğu gibi. Onda da hafiften bir aşırı koruyuculuk vardı. Bir şeyler olabileceği korkusuyla evden ayrılmamı istemiyordu. Hayır, hayır dedi direktörlere. Tek söylediği buydu. Kusura bakmayın. Hayır, olmaz.
Bu bir sondu. İlk transferim patron tarafından reddedilmişti. Babam, abim ve beni hafta sonları maça götürürdü. Ama pazartesiden cumaya kontrol annemdeydi. A C Milan'a hayır demek zorundaydı. Bu transfer ailemiz için çokça para anlamına geliyordu. Fakat annem o gün bana bir ders öğretti. Evim bu hayattaki en önemli şey. Bundan sadece birkaç hafta sonra oynadığım genç takım maçını takip eden Roma bana transfer teklifinde bulundu. Sarı kırmızıyı giyecektim. Annem bilirdi. Kariyerim boyunca birçok yönden bana yardımı dokundu. Evet, o koruyucuydu. Hala öyle. Ama her gün o yeşil sahada olmam için birçok fedakarlık yaptı. O günlerin onun için çok zor olduğunu biliyorum. Beni antrenmanlara annem götürürdü. Sahanın dışında beklerdi beni. Ben antrenmandayken iki üç bazen dört saat beklediği oluyordu. Yağmurda ve soğukta beklerdi hiç fark etmeksizin. O beklediği için hayalimi yaşayabildim. Maçtan önce Stadio Olimpico'daki doksan dakika boyunca Roma için ilk kez sahaya çıkacağımı biliyordum. Tesislerden stada giderken otobüste oturmuştum ve heyecanım da artmıştı. Geceki uykumdan kalan sükunet kaybolup gitmişti. Roma taraftarı herkesten farklıdır. Roma formasını giydiğinizde sizden çok şey beklenir. Size verilen değerin karşılığını vermek zorundasınızdır. Ama hata yapma lüksünüz de yoktur. İlk maçım için sahaya çıktığımda evim için oynamanın verdiği gurur hissine yenik düşmüştüm. Büyük babam için, ailem için. yirmi beş yıl boyunca bu baskı hiç değişmedi. Tabii ki de hatalarım oldu. Hatta on iki yıl önce Real Madrid için Roma'dan ayrılmayı düşündüğüm bir an vardı. Çok başarılı, hatta dünyadaki en iyi takım size teklif yaptığında hayatınızın başka bir yerde nasıl olabileceğini düşünmeye başlıyorsunuz. Roma'nın başkanıyla konuşmuştum ve o bir şeyleri değiştirmişti. Ancak en sonunda ailem ile yaptığım konuşma hayatın ne olduğunu bana gösterdi. Evin her şeydir. otuz dokuz yıldır Roma benim evim. Futbolcu olarak ise yirmi beş yıldır Roma benim evim. İster Scudetto'yu kazanmak, ister Şampiyonlar Ligi'nde oynamak olsun, Roma'nın renklerini yapabileceğim en iyi şekilde temsil ettiğimi ve öne çıkardığımı düşünüyorum. Umarım sizi gururlandırmışımdır. Kendi düzenini kurabilecek bir adam olduğumu düşünebilirsiniz. Eşim İleri ile nişanlanana kadar ailemin evinden hiç ayrılmadım. Şimdi buradaki zamanlarıma dönüp baktığımda özleyeceklerim sanırım rutin günlük işler. Saatler süren antrenmanlar, soyunma odasındaki sohbetler. Sanırım en çok özleyeceğim şey ise takım arkadaşlarımla içtiğimiz kahveler olur. Bir gün buraya futbol direktörü olarak dönersem o anlar orada duruyor olacak. İnsanlar soruyor neden bütün ömrünü Roma'da geçirdin? Roma benim ailem, arkadaşlarım, sevdiğim tüm insanlar. Roma, deniz, dağlar, heykeller ve Roma tabii ki de Romalılar. Roma sarı kırmızı. Roma benim için dünyanın ta kendisi. Bu kulüp, bu şehir benim hayatım. Sonsuza kadar.
Francesco Totti'nin yirmi sekiz yıllık Roma macerasını sizler için derledik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir önceki videomuz olan Alex De Souza videosunda yaptığımız kitap çekilişine katılmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna saygı gösterisi yapabilirsiniz. Diğer videolarımızı takip etmek isterseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Acılara yürüyüp korkmayanların kanalı Ofsayt Taktiğinden bugünlük de bu kadar. Biz tezgahı bir sonraki videoya kadar kapatıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın. Unutmayın ki ofsayt taktiğinin modası asla geçmez.